Evet arkadaşlar, Konstantin ee, savaşındayız şu an. otuz beş saniye sonra oyun başlayacak. Kapıyı kapatır mısın? otuz beş saniye sonra oyun başlayacak. Şu arkadaşın iki tanesini de gözüme kestirdim açıkçası. Baştan ilk puan almak için, daha sonra rahat bir oyun oynamak istiyorum. Onun için zıpla vur yapmayı düşünüyorum. Hemen kaydedeyim şuraya. Hangisini yakalarsak artık. Yukarıdaki saniye yedi altı diye giderken aslında tam noktayı şey yapmıyor, göstermiyor. beş, dört, üç, iki, bir, elli beş takip edin. Yapma. Yakalayamadık. Yani yakalayabileceğimiz bir adam da aslında ya. Kötü kaçtı. dört yüz yetmiş dokuz, yani bunu alamayız. Böyle kızarmış yerler bekliyorum açıkçası. Gideyim direkt vurayım diye. Şu arkadaşla biraz oynayalım bakalım nasıl olacak. Hiç boş durmamak gerekiyor arkadaşlar. Böyle noktalarda boş durmayın. Boşmuş arkadaşın kale. Oo, doluymuş. <laughs> Evet, güzel bir rapor oldu. Generale bakın. Belki de beni alabilecek durumda. Fakat savunma generali düşük olduğu için hiçbir şey yapamadı diyelim. Neyse. Heh. Yani araştırması, debuffları aslında hemen hemen yakın. Araştırma yakın. Bütün askerleriyle savunma yapsa belki de düzgün bir şey çıkartabilirdi. Fakat savunma generali düşük olduğu için çok saçma sapan bir hal aldı. İyi puan çıkarttık. Şimdi uzak mesafelere bakalım. Biraz daha.
Neredeydi? Şurada mıydı adam? Hı. Birine saldırıyor mu? Ne yapıyor bu salak? Bir de iki kere hızlandırdı. Cümbür cemaat geliyor. Hiçbir şeyin farkında değil daha. Hı. Yani dört çeşit ya dört çeşit asker gönderdi ya da farkında değil gönderdiğini. Hmm. Şimdi bunu alabiliriz. Biri gelirse hemen altmış dakikalık hızlandırma başlatacağım. Yakın. Oo, bütün hepsi dışarıda generallerin. Hepsi. Bütün askerlerini birden göndermiş. Her şeyi dışarıya vermiş. Bu zaten oyunun saldırı birliği. Savaş merkezini kim aldıysa otomatik saldırı geliyor böyle. Karşı takıma. Önce hangisi geliyor bakalım. Aşağı yukarı bir buçuk dakikası, bir dakika, bir buçuk dakika arasında. Bu da yaklaşık iki iki buçuk dakika arasında gelişi. Evet, otuz saniye hemen hemen.
Şurada göründüğü an hazırlayacağım kendimi. Evet. Şimdi ikinci göründüğü an saldırı durumu ve saldır. Girdi ve vurdum. İşte bu kadar. Aynı şekilde ikinci birlik için. Bu kimin birliğiymiş? Queen Marva. Kendisi çok kaltak bir kızdır arkadaşlar. Sevmediğim bir arkadaş. Şimdi. Aa, çok erken gittim. Çok erken gittim. İnşallah yakalarım yine. iki nokta iki milyonmuş zaten asker. Ya da kaçırdı. İkisinden birisi artık. Biz yine askerlerimizi saklayalım. Raporları inceleyelim. İlk vurduğumuz arkadaş. Bu da ikinci vurduğumuz arkadaş. Çok temiz bir vuruş oldu. Zaten bir şey kalmamış. Asker etkisine bakalım. Yani otuz bir seviye bir kaleye göre güzel savunması var. Fakat debuffları yok. Negatif etki olmadığı için bu şekilde sıkıntı oldu ona. Belki biraz daha iyi savunma yapabilirdi. İyi gidiyoruz. İlk altıda yakalayacak birkaç tane daha adam lazım. Şimdi burada vurulmuş olan askerleriniz normal şartlarda kaldırmasanız da olur açıkçası da. Ee, ben genelde saldırı askerlerimin hepsini kaldırmayı yeğliyorum. Bakalım. yüz on beş gün diyor. Günle alakalı bir sıkıntım yok. Hastaneyle alakalı bir sıkıntım yok açıkçası. Ee, kaldırıp oyunuma da bakabilirim de. Şimdilik çok erken ama kaldıracağım ya.
Tabii daha öncekilerden de kullandığım için kalmamış çok fazla tedavi. Tedavi hızlandırma çok çabuk birikiyor arkadaşlar. Yani sürekli saldırı yapıyor musunuz bilmiyorum ama işte oyun tarzınıza göre vesaire e, dengelemeniz lazım yani. Ben bosslara sadece bir askerle katılıyorum. Çok fazla ölü asker vermediğim için bu tarz oyunlarda da işte e, tedavi hızlandırmayı kullanıyorum. Biraz eğlencesindeyim işin. Şimdi bu adam hayalet asker yapmış. Hayalet asker yöntemini de görmüş oluyorsunuz bu arada. Bu tarz oyunlarda portal tutmak, sadece portal tutmak bile çok fazla puan kazanmanızı sağlar. Adam vuramıyorsanız bir tane yere geçin. Leveliniz önemli değil. Geçin bir yerin başına. Her dakikada bir işte dört puan alıyorsunuz. Şimdi saniyeyi mi döndürdüler gerçi onu da bilmiyorum ama öncesinden bahsediyorum. Her dört saniyede bir portaldan dört puan alabiliyordunuz. Yani oyun sonunda beş yüz K'yı yakalayabilirsiniz. iki üç tane portala böyle gönderdiyseniz. Çok rahat yakalarsınız hem de. Ee, diğer adamların yerini bulmak için savaş merkezini kullanabilirsiniz arkadaşlar. dört yüz seksen. Şu savaş merkezi buradan bütün düşman askerlere gidiyor. Bizimkiler tutuyor büyük bir ihtimal. Zeno tutuyor burayı şu an. Buradan bütün askerlerin yerini tespit etmek için ok işaretlerini takip ederek kullanabilirsiniz. Şu otuz dört seviyeyle bir kapışmak istiyorum. Bakalım nasıl yapacağız. Arkadaşın derdi neymiş bakalım. Gövde gösterisi yapmak istiyorum açıkçası. Saldırması için. Casus gönderdiği zaman indireceğim. Savunma yapacağım sadece. Ya da o beni bekliyor şu anda. Beklediğini yapalım. on iki bin asker bırakmış. Belki diğerlerini indirir. Görürüz bakalım ne kadar neyi var. İndirmedi. Yani.
Hmm, bu arada şundan bahsedeyim. Tuzaklarla alakalı ee, bahsetmiştim size zaten. Tuzaklar bu oyunlarda e, puan kazanmanızı sağlayabilir fakat e, sürekli tükettiğiniz bir malzeme, sürekli zarara sokan bir malzeme şekli tuzak yöntemi. Tuzak yapmayın arkadaşlar. Yani kendi tuzak kapasitemi de gösterebilirim size. Oyundaki diğer arkadaşlarını da gösterebilirim. Tuzakla alakalı sıkıntı yaşarsanız yapmayın böyle şeyler. Bakalım vuracak mı? Çok istiyorum ki vurmasını ama ışınlanma kırk tane var zaten. Herhangi bir büyük oyuncu saldırdığı zaman yan tarafa ışınlanmayı düşünüyorum. Savunma generali çok düşük. Aslında bunu alabilirim diye düşünüyorum. Aynen. Araştırması da benim gibi. dört yüz elli sekiz kara asker gördüğünüz gibi beş yüzden başlayan menzilli askeri. Eksileri çok daha düşük benden. otuz dört seviye sadece kale kasmış bir oyuncu var karşımızda. Yani askerleri indirdiğinde iki yüz seksen altı milyonu çok daha fazla düşürürüm yani. iki yüz seksen altının hepsini belki alamasam bile, yani kaybetmiş olsam bile çok büyük hasar veririm. Hemen hemen aynı çünkü eşdeğer gibi, fakat benim debuff biraz daha yüksek. Ve savunma generali çok düşük. iki nokta dokuz M. Yani casus geliyor şu anda. Bu casusu göstermemem lazım içindeki askerleri. Büyük oyunculara haber verecek çünkü bu arkadaş. Akıllı. Evet. Şarjım biraz azalmış. Yani şarjla ilgili sıkıntı yok ama şeyle alakalı sıkıntım var şu anda. Telefon çok ısındı. Aynı anda hem kamera açık hem de oyun oynadığım için. Şimdilik kısa bir video olmuş olsun bu. yirmi dakikalık bir video oldu gerçi. Çok da kısa olmamış ama kısa olmuş olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar haberleşiriz. Tekrar konuşuruz. Tekrar yeni bir videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada son kapatmadan önce video geldi. Hemen bildirdi öteki e, casus atan arkadaş. iki buçuk emle saldırdı gördüğünüz gibi. Araştırması maşallah. Arşalaya çıkmış adamın. Yani buna hiçbir şekilde savunma yapamam ben zaten. Onun için vurulun, bir şey olmaz. Bu şekilde vurulduğun zaman da Şimdi bir de oraya geliyor. Gel. Oraya da girdi. Fakat oradan da kaçtım. Sizi bu şekilde vurduğunda son olarak onu da göstereyim. Toplam tuzaklarınız gidiyor. Tuzağım olmadığı için hiçbir şey alamadı. beş K tuzak var bende. beş bin dokuz yüz. Benden hiçbir şekilde yararlanamadı diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.